Evet, iyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle <clears throat> e, iki bin on dörtten bugüne kadar dokuz senedir e, birçoğunun da içinde bulunduğum Başakşehir Futbol Kulübü e, ligin en iyi organize olan takımı. Bir hafızası var ve devamlı bunun üstüne koyarak devam ediliyor. E, Emre Hoca ile de beraber bunu geliştirerek devam ediyorlar. E, zor bir müsabaka bizi bekliyordu. E, özellikle <clears throat> maçın ilk yarısında akan oyunda ve kale atışlarında baskı planlarımız son derece sağlıklı kırk beş dakika sürdü. Hem bunları çok doğru uyguladık. Gel, yeri geldiğinde stoperin bir tanesini feda ettik sekizlere ve yedi kişiyle baskı yaptık akan ve duran oyunda. Sonrasında da belki başka pozisyondan gol yakalayabilirdik ama Bakan'ın attığı golle öne geçtik. Ve devreyi sağlıklı bir biçimde bitirdik. Devrenin bitmesine beş altı dakika vardı. Ee, kontrolsüz baskı yaparsak organize olan bir takıma karşı bizi cezalandırabilirlerdi. İlk yarı itibariyle bir şey vermedik. İkinci yarıya başlarken iki buçuk bölgede sıkışık bir kompakt bir şekilde kalmak istedik. Çünkü rakibimiz şöyle bir rakip. Bir, her türlü oyunu geriden kurabiliyorlar. Pas organizasyonları çok fazla. sekizden altılar, altıdan diagonaller, direkt oyunları var Okoka'dan. İkili sıkıştırmalar yapmak zorundayız. Bek stoper arasında koşuları var. Kenardan da kısa ve ters ayaklı oyuncuların ortaları var. Bunlarla ilgili ilk yarı itibariyle hiçbir şeyi doğru çalışarak da vermedik. İkinci yarıda da iki buçuk bölgede beklememizdeki amaç, rakip çünkü beklerle de, e, derinlikte de e, sorumluluk alıp sayısı olarak fazla gelecekti. Biz burada özellikle beklerken ikinci iki buçukta bölgede doğru baskılar yapıp fırsatlar yakalamaktı. kırk beş ile elli arasında iki tane yakaladık. Tam istediğimiz, planladığımız gibi gitti. Ama bunu özellikle <clears throat> ikinciyi bulup e, bunu daha farklı kazanabilmek için aslında bu planı yapmıştık. Ama e, iki tane pozisyon bulamayınca rakip hakikaten hani bu ligin en organize olan takımı ve topa sahip olarak e, üstümüze geldiler. Bazen kestik, bazen direkt oyun oynadık. Bir tane kenar ortada kafa vurdukları pozisyon var, direkten dönen. Bir tane de galiba Çakır'ın kurtardığı var. Onun dışında e, rakibe pek bir şey vermedik. Ve özellikle e, böyle bir süreçte, inişlerin çıkışların olduğu süreçte tekrar kazanarak e, devam etmek bizim için çok önemliydi. Hep söylüyorum, kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Trabzonspor biz hiçbir zaman vazgeçmeden yolumuza en iyi şekilde devam edeceğiz. Ee, Başakşehir'de biz de sezon başından itibaren yirmi yedi yirmi sekiz yanlış hatırlamıyorsam resmi müsabaka oynayan takımlarız.
E, diğerlerden iki kat sayı fazla. Bu kolay bir süreç değil. Onun için e, Başakşehir'de hem ligde hem Avrupa kupalarında başarılar diliyorum. Oyuncularımın özellikle bu süreçteki hem savunmada hem hücumda yaptıkları fedakarlık e, ve geçişlerdeki yardımlaşmaları için de ve kazandıkları için de tebrik ediyorum.
Evet. So- buyurun.
Hocam galibiyetten dolayı tebrik ederiz.
Aynı zamanda da unuttum bu arada söyleyeyim, taraftarımıza da bu süreçte verdikleri destek için ve bugün her zaman söylüyorum, e, bizim transfere zaman zaman ihtiyaç yok ama Trabzonspor taraftarına her zaman ihtiyacımız var. Bugün <clears throat> buraya geldiler. Gösterdikleri teveccüh bana, takımıma, onlara tekrar teşekkür ediyorum. Bu desteklerini bizden esirgemesinler.
Serkan Genç, Kadırga T V. Hocam e, tebrik ederiz galibiyetten dolayı.
Teşekkür ederim.
Abdullah Avcı için e, bu hafta nasıl geçti hocam?
Evet. Ee, <clears throat> şimdi e, yirmi altı ayı bitirdim Trabzonspor'da. yirmi altı aydır Trabzonspor takımı ligin en fazla puan alan takımı, en fazla kupa alan takımı. Ve futbolun içinde inişlerin, çıkışların olduğu bir süreçlerde yaşayabiliyoruz. Beni aslında en çok yoran değerlendirme durumunu, değerlendirme derken durumu değerlendirme durumunu oluşturan iki tane müsabaka vardı. Karagümrük ve geçen haftaki Alanya maçı. Alanya maçı başlıyor. yedi buçuk dakikada üç tane net pozisyon yakalıyoruz. Dönüyor, ilk gol. Bir daha kırılıyoruz, bir daha kırılıyoruz ve çabuk teslim oluyoruz. Ben, sporcu ruhu, Trabzonspor bu kadar kolay teslim olmaz. İki maç beni çok yormuştur. Ee, ve bununla ilgili de değerlendirme yapacağım dedim. Sonrasında bir kere Trabzonspor Başkanı'na, yönetim kuruluna, Ertuğrul Doğan'a da ayrı bir parantez açayım. Verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Artı kulübün içindeki oyuncular, oyuncuların geri dönüşleri, taraftarımız, sokaktaki insanlar, e, gösterdikleri teveccüh, saygı e, beni son derece mutlu etmiştir. E, ben hiçbir zaman hayatımda vazgeçmedim. Vazgeçmeden de devam edeceğim. Ama bazı şeylerim, hassasiyetlerim de yok değil, var. E, yirmi altı ay geçen geldiğimizdeki günden bugüne kadar ben de hem yarışırken hem geliştirirken ben kulübün her şeyle uğraşmak istemiyorum.
Burası büyük bir kulüptür ve organizasyon, altyapıyla organizasyon yapmaya çalışıyorum. Yukarıyla organizasyon yapmaya. Ben C E O'su değilim buranın. Ben buranın teknik direktörüyüm. Ama ben gördüğüm bir şeyi en iyi şekilde Trabzonspor'da yapmak istiyorum. Ve buna da <clears throat> yönetim kurulu da başkan da destek oluyorlar. Bunu geliştirirken, geliştirmeye çalışırken ve yarışırken hassasiyetlerim var. Örnek veriyorum. İki hafta evvel Giresunspor maçı. Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki. Akşamleyin sosyal medyada. Dün denemedim. Karıştırdım. O da sosyal medyada. Bunu kim veriyor içeriden? Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da. Trabzonspor. Trabzonspor büyük bir kulüptür. Herkes paçasını yapışamaz. Trabzonspor için hizmet vardır. Profesyoneller de dahil buna. Benim hassasiyetim bundan. Basın yok. Hiçbir şey yok. Antrenman yapıyoruz. Akşamleyin çıkıyor. Trabzonspor'a mı çalışıyorsunuz, rakiplere mi çalışıyorsunuz? Kim veriyorsa içeriden, kim yayınlıyorsa. Bu sadece burayla ilgili değil. Profesyoneller de dahil. İş mi yapacaklar, ilişki mi kuracaklar? İş yapılır. İlişkide nasıl bilgi veriyorsunuz? Kirli bilgi mi veriyorsunuz? Kendi menfaatleri doğrultusunda mı bilgi veriyorsunuz? Neye bilgi veriyorsunuz? Bu takım yirmi altı ayda üç kupa kazandı. En fazla puanı aldı. Olumsuzluklar olabilir. Oyunda bunlar inişler çıkışlar olabilir. Neden içinizdeki şeyleri çıkartıyorsunuz ortaya? Kime hizmet ediyorsunuz? Bir tek hizmet edilecek yer var. Kurum ve Trabzonspor. Hepimiz profesyoneliz. Bir gün buradan gideceğiz. Geçen konuşmalarımda da söyledim. Bugün buradan giderken Özkan Sümer gibi, Ahmet Suat Özyazıcı gibi iz bırakmak istiyorum. Onun için hassasiyetim çok fazla. Bununla ilgili sonuna kadar gideceğim. Trabzonspor'un menfaati için sonuna kadar gideceğim. Burada sonuç da almak, yarışmak ve doğru bir şekilde hareket etmek istiyorum.
Evet.
Evet.
Başka?
Hocam e, tebrik ediyorum Turgay Beşyıldız. Benim iki sorum var. Birincisi bir tane de şimdi bu yaptığınız açıklamadan bana göre önemli bir soru doğdu. Ee, önemli bir soru doğdu diyorum.
Ne doğdu? Soru doğdu.
Evet.
Ha. Sorun mu, soru mu?
Soru soru sorun değil.
Soru, tamam.
Ee, sorun onu yapacak olan kişi düşünsün artık. Ee, içeriden böyle dışarıya basının olmadığı bir idmanda bilgi verilmesi karşılığında siz bunu tespit ettiğiniz halde e, yine Kendi çevrenizde de olsa ne gibi yaptırım yapmayı düşünüyorsunuz ki bana göre bu yanlış bir hareket, bunu kim yapıyorsa bu bir. İkincisi, e, çünkü benim bildiğim takım içerisinde olan her şey takım takımın içerisinde bünyesinde kalır.
Mahremiyet, mahremiyet, oda ve bir rakibe hazırlanıyoruz.
Evet. Mahremiyet.
Maç kazanmak istiyoruz.
İkinci soru, evet. İkinci sorum da yani nasıl bir yaptırım uygulayacaksınız? İkinci sorum da e, sorayım mı ikinci soru?
Buna çok net. Ben bunu sadece kendi kafamla uygulamayacağım tabii ki. Başkanla, yönetimle de paylaşıp yolları ayrılır yani böyle durumlarda. Çünkü bu eğer bu böyle bir yaraysa ki öyle gözüküyor.
Evet.
Bu yaraya, bu yarayı bir yerde pansuman edemezsin. Kesmen gerekiyor.
Ee, ikinci sorum da e, Marek Hamšík'le ilgili söylentiler var. Kalacak mı, gidecek mi falan diye. Ee, nedir? Ee, ayrıca da fizyolojik olarak bir sıkıntısı falan var mı? Bunu öğrenebilir miyiz?
Yok.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, Marek dün hatta birebir e, Marek'le görüşme yaptım. Marek hem dünya futbolu için hem Trabzonspor için bizim için de çok önemli bir figür ve örnek bir futbolcu ve sporcu. Aile olarak da böyle birisi. Biz bir oyunlarda değişirken şu an itibariyle geçtiğimiz oyunlarda Marek'in bu durumundan değil daha sonraki durumlarından, yani daha sonra oyuna girecek durumlarından paylaşmak istedik. Dün ben ondan takım üzerinden fikir alışverişi yaptım. Çünkü onun çok önemli deneyimleri var ve bunları bize hani başka bir pencere açabilmesi için konuştuğumuz bir takım oyunla ilgili, oyuncuyla ilgili durumlar var. Bir, Marek'in geleceğiyle alakalı ki düşüncelerine de biz ne yapabiliriz diye. Hani biz kulüp olarak faydalanabilir miyiz? Marek oyna, oynamaya devam edecek mi? Marek bırakacak mı? Antrenör mü olacak? Ne yapacak? Bunların hepsini ben dün Marek'le oturup e, konuştuk. Marek bugün oyuna girecekti. Sonra Marc Bartra'nın e, genel bir durumu oldu biliyorsunuz. E, ondan dolayı e, giremedi. E, sadece bu e, oyunla ilgili tasarruf. Mark, e, Marek hem antrenmanda her şeyle de çok örnek bir oyuncu. Sadece oyun planı, oyun aksiyonlarının içindeki e, zaman zaman değerlendirdiğimiz, zaman zaman değerlendiremediğimiz bir oyuncu. Evet.
Evet. Başka?
Hocam ben bir genel bir değerlendirme soracağım size. Yani sadece Trabzonspor üzerinden değil. Bir ilk yarı bitirdik ee, artık. Ee, ligi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir lig yaşandı? Geçen senenin ardından bu seneyi nasıl buluyorsunuz? Galatasaray lider. İşte e, diğer takımlarla ilgili yani bir teknik adam olarak bir değerlendirmenizi merak ediyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, e, Galatasaray özellikle son yakaladığı ivmeyle beraber geçen seneki bizim durum gibi bir e, pozisyon aldı şu an itibariyle e, gidiyor. Ama bunun içinde inişler, çıkışlar, kırılma olacak. Büyük takımlarda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir çok önemli bir organizasyon. Bunlar hep yarışın içinde olacaklar. Oyuncu kalitesinin yüksek ve oyuncu bunun içinde yarış, yarışın içinde olacaklar düşünüyorum. Başaltı takımlar var. Hani Konyaspor istikrarlı bir şekilde gidiyor. Kayserispor önemli işler yapıyor. Genç nesil teknik direktörler oyun kalitesini e, ligimizde arttırıyorlar. E, bunun içinde sadece oyun ve teknik adamdan değil, genel bütünden de gitmek lazım. Yönetici, medya, biz teknik adamlar, taraftar, bu oyunun iyileştirme gücü var ve buna sahip çıkmamız lazım. Daha iyi hale getirmemiz için. Onun için e, kalitesi yüksek, rekabeti daha fazla olacakmış gibi duruyor bu sene. Öyle diyeyim, geçen seneden oranla. E, değerlendirmem bu konuda bir devre bitti ama biz bir, bir devre daha oynamış gibiyiz. Başakşehir'de biz de öyle baktığında yirmi sekiz müsabaka oynadık. İkinci yarı itibariyle devam edecek start. Ee, daha iyi oyunların, topun oyunda daha fazla kaldığı, sürelerin daha iyi olduğu bir oyunları, bütün arzumuz, isteğimiz bunun üzerinde.
Evet, başka? Yok. Teşekkürler.
Teşekkürler.